on dört Nisan iki bin beş Perşembe. Doğru değil mi günü? Ben araştırma görevlisi Bekir Güzeldağ. Şu an Sivas Merkez İlçe Gümüşdere beldesindeyiz. Bu yüce yaylalarda soğuk iklimin sıcacık gönlü olan insanlarla birlikteyiz. Yanımızda beldemizin belediye başkanı var. Yine beldemizden oldukça çok sayıda kalabalık insanlarımız var, halkımız var. Bizi e, büyük bir ilgiyle karşıladılar. Ben teşekkür ediyorum kendilerine. Beldemizin kültürel değerlerini araştırmak ve kayıt altına almak üzere geldik. Şimdi başkanımıza ben beldeyi kısaca tanıtmasını isteyerek ilk soruyla başlayacağım. Öncelikle başkanım nasılsınız diyorum.
Hamdolsun iyi efendim. Hepinize hoş geldin diyorum. Sağ olun, var olun. Beldemizin kültürel geleneklerini tanıtmak için geldiğiniz için sizlere çok büyük teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi beldemizi şöyle kısaca bir anlatır mısınız? Çok kısa.
Beldemizin es şu anda beldemizin tabii yeni e, geleneklerine göre veya eskiye göre işte görüyorsunuz beldemiz şu anda çok güzel e, şeyleri var efendim.
Kısa bilgi verin yani.
Yaşantımız, herhangi bir sorunlarımız yok. Her şey mükemmel yerinde, e, güzel bir yaşayımız var efendim.
Peki kaç, nüfus kaç Sayın Başkan burada?
Nüfus iki binin üzerindeyiz.
iki binin üstünde. Kaç hane?
Evet. E, iki yüz kırk hane.
iki yüz kırk. Peki başkanım beldede okuma yazma oranı nasıl?
Okuma yazma oranı güzel.
Yani e, okuma yazmaya bilmeyen var mı yok mu?
Tabii yaşlarda e, var. Kadınlarda.
Kız çocuklarını okula gönderiyor muyuz? Veya göndermeyen aile var mı?
E, hayır, hepsini gönderiyoruz.
Okul müdürümüz de yanımızda. Şimdi birazdan onunla da görüşeceğiz.
Evet. Gönderiyoruz efendim.
Ee, şu anda beldemiz Sivas'a kaç kilometre?
kırk yedi kırk sekiz kilometre.
kırk sekiz kilometre. Kışın e, bu yaylalarda yol e, sorunu yaşıyor musunuz?
E, şu anda eskiden yaşıyorduk ama e, birkaç senedir yaşadığımız yok. Yollar açılıyor.
Diyor. Kaçıncı dönem başkanlık?
İlk, ilk dönemimiz efendim.
Yani ilk, ilk defa milli oldunuz.
İlk dönem. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Demek ki bu insanlar sizi çok seviyor.
Allah razı olsun.
Sıcacık bağırlarına basıp başlarına başkan etmişler.
Evet, tabii ki. Tabii her şey istekle tabii, evet.
Çok teşekkür ediyorum. Yine görüşmeye devam edeceğiz Sayın Başkan. Bizim Kültür ve Turizm Müdürümüz Kadir Bey'in hepinize selamlarını getirdim ben size. Ee, İl Kültür Müdürlüğümüz adına Sayın Başkanımıza yapmış olduğu bu hazırlıklardan dolayı bir teşekkür belgemiz var. Hemen ben onu takdim edeceğim. Bir fotoğraf da al aynı zamanda kameraya.
Sayın Başkan, kültürel değerlere yaptığınız veya bundan sonra yapacağınız katkılardan ayrıca ekibimizi böyle hazırlıklı bir şekilde karşılamanızdan dolayı, ekibimize göstereceğiniz ilgiden dolayı Kültür ve Turizm Müdürlüğümüz adına size bir teşekkür belgesi takdim etmek istiyoruz. Şöyle kameraya da göstereyim.
Sağ olun, var olun. Ben de Sayın Kültür Müdürüme çok teşekkür ediyorum. Bunu bana layık gördüğü için aldım, kabul ettim. Benden de ona çok selamlarımı iletirseniz memnun olacağım.
Çok teşekkür ederim. Siz bunların çok daha iyilerine layıksınız. Dünyada, dünyada en güzel şey tabii ki önce sağlıklı olmak ama sağlıklı insanlar arasında da seçilmiş olmak çok güzel.
Evet, gayet tabii o halkın e, e,
Teveccühü yani.
tabii onların isteğine göre seçilen insanlar. Ben de onların hepsinden çok sevgi ve saygı gördüm. Onlar da beni efendim buraya getirdiler.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.